Cem Küçük, Başkan Erdoğan'ı lafa katmadan Biden ve Batı'yı eleştirememek. Türkiye'de son yirmi yıla damgasını vuran siyasi parti şüphesiz AK Parti. Siyasi lider de Tayyip Erdoğan. Türkiye'nin iktidar sorunu yok. Ama çok ciddi muhalefet sorunu var. Pandemi şartlarındayız. Her ülkede olduğu gibi bizim ülkemizde de sıkıntı var. Hükümet sıkıntıları azaltmak için her şeyi yapıyor. Muhalefet içi boş argümanlarla hükümete saldırıyor. Nihayetinde anketler yapılıyor ve muhalefetin oyunun hiç artmadığı görülüyor. İnanılır gibi değil ama gerçek. Çünkü muhalefet en iyi yapılan işi bile eleştirebiliyor. Bunu yaparsa kendi kitlesinin gözüne gireceğini düşünüyor. Halbuki yanlış yapıyor. Eğer bir iktidar aradan yirmi sene geçtiğinde bile oyu artmıyor ve ümit olamıyorsa bu C H P oluyor, bir öz eleştiri yapmaları şart. Malum iki gündür A B D Başkanı Joe Biden'ın sözde soykırımı kabul etmesini konuşuyoruz. Yıllardır sözde soykırımı ha tanıdılar ha tanıyacaklar tartışması alıp başını gitmişti. Nihayet tanıdılar. Amerika'nın tavrına şaşırmıyoruz ama içimizdeki bazılarının tavırlarını anlamak mümkün değil. H D P'yi gördünüz. P K K'nın sesi olan bu parti utanmadan yüzleşin diyor. İki gün önceki açıklamaları utanç verici. Bazı bölümleri okuyalım. Türkiye Ermeni soykırımı ile yüz altı yıldır yüzleşmedi. Yüzleşilmeyen suç tekrarladı, yüzleşilmeyen suç bugünlere taşındı. Büyük suç cezasız kaldı, ayrımcılık ve nefret suçları sıradanlaştı. Tekrarladı dedikleri, Türk devleti Kürtleri de öldürdü demek istiyorlar. Hatta Suriye'de P K K devleti kurulmasın diye yaptığımız haklı operasyonlarını buna katıyorlar. H D P utanmadan şunları da yazdı: Rum, Süryani, Keldani, Kürt, Alevi ve Ezidi halklarına reva görülen ve bugün de sürdürülen katliamcı siyasetin şifrelerini ve soykırım mekanizmasının mahiyetini göstermesi açısından oldukça önemlidir. Hatırlarsanız, Barış Bildirisi adı altında imzalanan P K K bildirisinde de buna benzer cümleler vardı. H D P nasıl bu ülkenin partisi olacak? Böyle rezillik var mı? Kendi ülkesine soykırımcı diyen H D P daha ömründe binlerce kişiyi katleden P K K'ya tek cümle edemedi. Deva Partisi de bir basın açıklaması yayınlamış. Bakın ne demiş. Türkiye'nin her geçen gün uluslararası alanda maalesef küçük düşürüldüğü yeni bir olayla karşılaşıyoruz. Bunun nedeni iç ve dış politikada kötü yönetim, zayıflayan ekonomimiz ve gücümüzdür. Türkiye'de kurumların zayıflatılmasının ve ilişkilerin bir kişinin iradesine indirgenerek yürütülmesinin bizi getirdiği yer burasıdır. Gerçekten yazık. Böyle mandacı bir bakış açısı olabilir mi? Amerika'ya söyleyecek tek lafınız yok mu? Batı'yı, Biden'ı eleştirmek için illa Erdoğan'a mı çatmanız gerekiyor? AK Parti'ye laf atmadan bir meseleye değinemiyor musunuz? Sorunlara böyle mi deva olacaksınız? Allah göstermesin bir savaş çıksa ama Erdoğan da şöyle, ama AK Parti de böyle yaptı mı diyeceksiniz?
Türkiye bütün sorunlarını aşar. Biden'ın sözde soykırımı kabul etmesini de aşar. Bunların hepsi gelir geçer. Batı elindeki bütün kozları oynuyor. Ama içimizdeki bazılarının yaptıklarını kabul etmek mümkün değil. iki bin yirmi üçü Erdoğan'ın kazanacak olmasında birçok etken sayılacak. O etkenlerden biri de muhalefetin işlevsizliği olacak. Demedi demeyin. Facebook'ta paylaş, Twitter'da paylaş, Twitter'da paylaş.